Gerçekten de bakın birçok konuda aynı şey söylenebilir. İnsanımız maalesef stratejik düşünmeyi bilmiyor. Doğal olarak yani öğretilmediği için bilmiyor. Doğrusal düşünüyor direkt, analitik yani. O böyle yaptı, o kötü, bu böyle yaptı, bu iyi. Ama o böyle yaptı kötü dediğinin 2 gün sonraki sonucu, 5 gün sonraki sonucu, 1 yıl sonraki sonucu, bahardaki sonucu, kıştaki sonucunu hesaplamıyor. Maalesef ben de hep diyorum ki insanların yaptıkları ya da söylediklerine o anı değerlendirerek bakmayın. Neye hizmet ediyor, hangi hedefe götürüyor? Ya bakın, oradan çözersiniz. Tabii bunları da bazısını hani direkt bakın şu hedefe götürüyor, bu bunu demek istedi diye anlatabiliyoruz ama bazısını günü gelmeden tabii ki anlatmamızın manası yok. Ya tam tersi düşmanlık yapmış oluruz o zaman. Oynanan oyunu bozmuş oluruz o zaman. Mesela bunu anlattığımızda birileri diyor ki ben bunu niye anlamadım? Yani diyorum ki alnına yazıp gezdirsinler o zaman. Yani o zaman oyun olur mu bu? Veya işte şu kişi ama o zaman bu kadar da niye böyle davranıyor hocam? Ya öyle davranıyor işte ki orada görünsün diye zaten yani. Diyeyim. Dolayısıyla bunu konuşmuştuk. İşte zaten ne anlama gelebilir? İşte başta da konuştuğumuz şey o anlama gelir. Ama bu sadece Sinan Oğan'la ilgili değil. Bakın şunu bütün benim yakın dostlarım hatırlayacaktır. Hangi sene tam hatırlamıyorum ama İyi Parti kurulmadan 2,5 sene önce. Demiştim ki karşıya Devlet Bey bir parti kuracak. Aynen ifadem buydu. O partiden birileri meclise girdikten sonra gelip Devlet Bey'in elini öpecek. Aradan 2 yıl geçtikten sonra hala kurulmamıştı o parti ve bana hatta her cumartesi Eyüp Sultan'da sabah namazı kılıp sonra kahvaltı ettiğimiz bir iş adamı grubu arkadaşım demişlerdi ki hocam nerede senin bu parti? Dedik bekleyin az kaldı gelecek. Nitekim o parti geldi. O parti seçime girdi. Seçilen Trabzon milletvekili gitti. Devlet Bey'in elini öptü. Bu çok simgesel önemli bir şeydi yani. Sonra işte Davutoğlu Babacan'la ilgili. Yani çok farklı söylediklerim var. Bir gün daha fazla anlatacağız bunları. Ki ben bunları henüz bu seçim sattı mahalli olmadığı için yıllar önce çok böyle net de yazmıştım. Açarak da yazmıştım. Birileri hemen ya hocam bunlarla ilgili söylediklerin insanları rahatsız ediyor. Ben kimseyi rahatsız etmesin diye falan bir yazı yazmam ki ya da söylemem ki. Mesela şimdi birazdan gireceğim bir konu. Suriyeliler hocam çok girme bu konuya insanlar rahatsız ediyor. Ne oluyorsa olsunlar ya. İnsanlar Müslüman olduğunu unuttularsa veya Müslüman olmayanları dinleyeceksek biz bu ülkede oho geçmiş olsun bize. O yüzden kim neyden rahatsız oluyorsa olsun. Yani ben İngiltere devletini, İsrail devletini, Alman devletini rahatsız etmekten korkmuyorum. Yani 3 tane evinde oturan, konuyu bilmeyen, öyle cır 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 klavyede konuşan adamı rahatsız etmekten korkacağım.
O manada şeyde mesela <laughs> Facebook'ta ben yıllar önce koyup kitlediğim bir gönderi vardı. Günü geldiğinde açacağız bunu diye. Allah'tan onu ben birkaç arkadaşıma da göndermişim. Kitli gönderi silindi orada. Şimdi o kardeşlerim de vardır. Onlar gülümsüyordur ki işte Babacan'ın, Davutoğlu'nun açıklamaları olsun. İşte bu son durum olsun. Bana mesajlar gönderiyorlar. Ya hocam <laughs> diye böyle gülümseyerek. Ondan sonra tekrar tekrar söylüyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Türk devleti dünyanın tek devletidir. Tek kadim süper gücüdür. Türk devleti son 200 yıldır geri çekildi. Türk devleti en güçlü haliyle geliyor. Geldi aslında. Sadece bunun böyle ufak rütuşları kaldı. Dünyanın tamamındaki oluşum tamamlandı. Sadece merkezde bütün bu oluşumu idare edecek merkez, zaten öyle çekirdek yani. Oluşumun noktasında o dönüşü veriyor şu anda. Bu iş bitti. Birileri unutuyorlar. Mesela o gün şey yazmış birileri. Hey yiğitler yuvanıza geri dönün diye. Babacan Davutoğlu için. Şimdi yazana baktım. Ya böyle güleyim mi ağlayayım mı <laughs> böyle iki tokat mı atayım ona şaşırdım yani. Çünkü ben hatırlıyorum bana neler demişti bu konuyla ilgili. Ha bak şimdi durumu görmüşsün de. Dön de ki ya abi kusura bakma ya biz neler dedik. Değil mi? Maalesef. O yüzden yani işte doların rezervden çıkacağı dijital paralar vesaireler. Geçen sene dijital paradan bahsederken gülüyordu birileri. Yani neyse çok tekrar girmeyeceğim oraya. Ama söylüyorum. Yani bir süper güç ve dünyayı yöneten merkezde ne olursa onlar olacak. 2025'te herkes Türkiye'de yaşamak isteyecek. Tekrar tekrar söylüyorum. Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti, Türk Devleti'nin merkez devleti olarak işte 26 devlet dedim ben. Buna İslam İşbirliği'ni de kattı. Çünkü bir açıdan onlar da buna eklenmemiş olacak aslında. Bir açıdan, birkaç açıdan Bild 56 devlet dedi. Ben 26 dedim. Söyledim de açıkça da Ortodoks devletler, Türk devletleri ve bazı İslam devletleri. Hatta şunu da söyledim. Yunanistan, Irak, Suriye'nin bölünmeden bütün olarak Türk Devletler Birliği'ne katılması bizim derdimiz. Bu olamazsa bunu zorluyoruz, olamazsa hakkımızı alırız misak-ı milli dedim. Ondan sonra dolayısıyla Yunanistan'daki NATO unsurunun Arnavutluk'ta, Kosova'da kalan NATO unsurunun temizlenmesi, işte TANAP'ın Macaristan'a çekilmesi bu demek aslında. Bakın bunlar her gün söylüyoruz, her gün teyit oluyor neredeyse değil mi? Her gün oluyor bir şeyler. Birileri hala başka hayaller peşinde, başka ya da egoları rahatsız oluyor. Oo benim dediğim olmadı diye. Bilmiyorum neyse. Ama tekrar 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 söylüyorum. Ha bakın şunu da söylemiştim 2013'te. Dostlarım vardır bilirler. Yazmıştım da şeye. Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili demiştim ki temizleyecek ondan sonra gidecek. Çok insan onunla ilgili çok üzülecek. Çok mahcup olacak yani.
Ondan sonra yine tarihe dayanarak söyledim. Çünkü öyle oldu bugüne kadar. Bugün daha da öyle olacak bence. Ve şunu da söyledim. Bir sürü şerle gelecekler. Bir sürü. Hep dedim korkacağız. Ya acaba diyeceğiz. Ama hiç yenilmeyeceğiz. O şerler hep hayra dönecek. Biz hiç geri vites atmayacağız. Eğer bizim geri vitese atma ihtimalimiz, riskimiz olsaydı biz 2009'da o bayrağı çekmezdik diye söyledim. Yahu şimdi düşünsene koca dünyada bir tek adam. Allah, <laughs> adamın ismini bir türlü öğrenemedim ama bir tek adam derken kendimi kastettim. Şunu söyleyeceğim. Alman bir profesör, hala biri kimdi onu söyleyen, kendi derslerinde dinletiyormuş. Almanca'ya çevirtip. Bir tek bu adam hakikati söylüyor dünyada, dinleyin diye. Vallahi sağ olsun fark etmiş. 2013'te bir tane adam demiş ki 2025'te Amerika Birleşik Devletleri diye bir devlet kalmayacak. Dolar rezerv para olmaktan çıkacak. Amerika'nın bu sistemini kurduğu bütün finans unsurları, bankalar batacak demişim. Ya şimdi Amerikan bankaları batıyor. Türkiye'nin ekonomistleri böyle bır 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 konuşan adamlar beklenmeyen batış diye açıklama yapıyorlar ya. Çok ilginç. İstanbul başkent olmayacak. Instagram'dan bir soru gelmiş. İstanbul başkent olmayacak. Çok insan soruyor bunu. Arkadaşlar bakın, bir tarafa düşüyoruz. Sonra o bir taraftan bir şeyleri o tarafın zannediyor. İstanbul'da bizim, Ankara'da bizim. Ama İstanbul son 500 yılda bizim olmaktan çok çıktığı zamanlar oldu. İstanbul çok kozmopolit bir yer. Başkentin Ankara'ya taşınması Ankara'nın Türk olmasıyla alakalıdır. Ve başkenti ilk Ankara'ya taşımak isteyen Genç Osman'dır. Asli unsuru askerin içinde, devletin içinde tekrar hakim kılmak isteyen Genç Osman'dır. Ankara'ya yukarıdan girin, aşağıdan girin, göreceğiniz tabelalar şunlardır. Sofular, pirler, veliler, aklar gibi tabelaları görürsünüz. Ankara Türk oğlu Türk bir şehirdir. İstanbul çok kozmopolit. İstanbul finansın merkezi olacak. Finans İstanbul'dan yönetilecek. Ankara bizim başkentimiz olmaya devam edecek. Ne diyelim? Kadim, belki uhrevi yanıyla da Türk Devletler Birliği'nin özel bir başkentciği de Ahlat olacak. Onu da kenara yazalım. Şimdi bakın bu harf meselesi hakikaten Türkiye'de belki de özellikle Atatürk noktasında da Cumhuriyet noktasında da onların olumsuz olmadığı kabulüne gelen insanlar için bile belki son nokta oluyor. Yani birçok insan ya işte ben Atatürk konusunda birçok fitnelere inanmıyorum. İşte Atatürk noktasında olumlu bir şeyim var ama ya bu harf inkılabı. Harf inkılabı. Bakın çok ilginçtir. Sondan başlayayım. Türkiye'de harf inkılabını son dönemde bu yıl gündeme getiren 3 kişi oldu.
Aynı cümlelerle getirdiler dile. Bir tanesi en son İzmir'deki birinci sıra adayı olan FETÖ'cü. Ondan hemen önce işte belki bir iki ay önce falan ondan kitabında gördüğümüz Daron Acemoğlu. Ondan önce de anne ve babası Ermeni olan Mahir Ünal. Şimdi bakın çok ilginç değil mi? İlginç. Ben zaten o gün Mahir Bey'e demiştim ki buyurun canlı yayına siz biz derken kimi kastettiniz bir anlatın. Şimdi bunları niye söylüyorum? Bakın Türkoğlu Türklerden 3. Selim Han, 2. Mahmut Han, Abdülhamit Han ve Atatürk ise bugün geldiğimiz Latin denen, kökü Etrüsk olan, kökü Gök Türk, Kök Türk alfabesi olan alfabeye geçiş için alan kovalamışlar. Nitekim Atatürk'ün zamanında bu geçişi Türk Kurultayı yapmış. Türkiye Cumhuriyeti Devleti değil. Türk Kurultayı'nın yaptığı geçişi ilk uygulamaya başlayan Özbekistan, sonra Azerbaycan, sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmuş. Yani bu çerçeveden bakıyorum ki işte Mahir Bey'in de o sözleri söylediği gün Türk Devletler Birliği neredeyse kuruluşunun ilk aşamalarında alfabe kurulunu kurduğu gündü. Bakın şimdi ilginç değil mi? Gelelim bir başka boyutuna işin. Türkiye'de harf inkılabı yapıldığında okuma yazma oranı %8'di. Tamamı gayrimüslimdi. Tamamı. Yani içinde hani sayı şu ne diyelim 100 kişiyi, 300 kişi, 1000 kişiyi bir sayı olarak algılamıyorum. Önemli sebebi işte Türkiye'de herkesin yapabileceği, görebileceği 1914-23 arası nüfus kaybı. 1914'te 15 milyon Türk nüfus var. 1923'te 8 milyon Türk nüfus var. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani savaşta hep erkekler savaştığına göre, değil mi? Kadınlar da evet yanda belki çok tek tük sayabilir ama erkekler genelde olduğuna göre. Genelde de yarı yarıya olur nüfus. Bu Türkiye'deki bütün erkekler neredeyse ölmüş demek. O gün itibariyle ve o gün hayatın, iş hayatının içinde olan da erkek olduğunu kabul edersek. Dolayısıyla kimse cahil falan kalmadı. Bakın o gün yine ben beyefendiye demiştim ki siz iktidar partisinin en başındaki insanlardan birisiniz. Yani iktidar partisi şikayet etmez ki. Gerçekleştirir. Buyurun bugün yasak mı? Osmanlı Türkçesi öğrenmek. Siz dedim imkanları sağlayın, ben Türk gençlerin hepsini öğretirim Osmanlı Türkçesini. Bakın bir de bu tarafı var. Devam edelim. Mustafa Kemal Atatürk'ün tabii orada Türk kurultayı kabul ediyor, yapılıyor. İşte teknik, teknokratik eksiklikler var. Ben bunu çok dil bilimci insanla konuştum. Alfabe eksik dediğiniz gibi birçok şeyi dile getiremiyor. Ama dille alfabe aynı şey değil. Bakın Osmanlı Türkçesi bugün Türk hukukunda tamamen kullanılıyor. Yani yasak değil ki. Yani yasak olmayan bir şey niye günlük hayatta yok? Çünkü dili konuşan, önderlik eden günlük hayatta işte iş dünyasında, medyada olan insanların tamamı o bizden olmayanlar. O yüzden yok.
Topluma unutturmuşlar bunu. Ama hukukta mecbur gerek var. Anlatabilmek için kavramları daha doğru yerine oturtabilmek için zengin dile gerek var. Orada buna girmemişler. Toplumun da işine gelmiş. Şimdi biraz da orasına gidiyorum. Şimdi topluma soruyorum. 83 milyona. Bugün Türkiye'de Osmanlı Türkçesini öğrenmek yasak mı? Kullanmak yasak mı? Hiç bununla ilgili bir yasak yok ki. Bakın nerelere geliyor konu, görüyor musunuz? Yani bu ay mesela kıyafette birileri kıyafet falan filan. Ya kardeşim şalvar yasak mı diyorum. Sen niye giymiyorsun şalvar? Niye kot pantolon var üzerinde? Yani kot pantolonla geziyorsun. Kıyafet öyle olmuş böyle olmuş falan. Ve yine aynı hikaye. Genç Osman'dan başlıyor kıyafet devrimi meselesi. Çok bambaşka şeyleri var. İşte adamın biri çıkıyor tarihçiyim diye şapkadan adam kanunda böyle yazıyor diyor. Ya kanunu bile yanlış okuyorsan sen ne tarihçisi ya? Geçin artık oturun kenara, yazık bu millete. Yani halka çıkmayan bir kanun halkı şapkadan niye assın ya? Bu ülke barbar mı? Ne zaman olmuş bu ülkede öyle bir şey? Bir de şapkadan dava edilenlerin listesi var bende böyle. Tabii ki çalışanlar, şeyler, devlet görevlileri ve ya beraat etmiş ya para cezası almış. Bu devlet şey mi? Almanya Nazi devleti mi oldu bir yanda da şapkadan adam assın? Yani hep böyle uydurma, fitneler üst üste yığılıyor, yığılıyor. Ama bunun en önemli tarafına geliyorum. Demin bu harfle ilgili geldiğim gibi. Önemli tarafı biziz. Bizim yapmaya niyetimiz yok. Ama o niye öyle? Yapalım hadi buyurun. Şimdi bir hanımefendi yazmıştı şurada. İlkokulda efendim Kur'an-ı Kerim öğretilse daha dilimiz zengin. Aynen öyle. Siz öğrendiniz mi hanımefendi bunu fark ettiğiniz andan itibaren? Yani ne olur lütfen. Evet bu ülke neler yaşadı? Bu ülke onları yaşarken işte Atatürk, Recep Tayyip Erdoğan nelere katlanırken biz topluma istiyoruz ya elimi taşın altına ben sokmayayım birileri yapsın. Mesela Osmanlı Türkçesini size söylemiyorum, yanlış anlamayın. Genele cevap veriyorum, söylüyorum bunu. Osmanlı Türkçesini birileri gelse zihnimize koysun. Ondan sonra İslam'la hiç alakası olmayan o kıyafet meselesi mesela. Yani sanki o kıyafeti böyle giyince biz şey olmuşuz. Aynı 2. Mahmut'a gavur padişah diyenler gibi yani. Kıyafet devrimini yapan o ya. Sanki biz gavur oluyoruz o kıyafeti giyince. Bak onun üzerinden bizi oyaladıkça oyalıyorlar hala. Ondan sonra. Ama o oyalanlara bakıyoruz. Sen öyle mi giyiniyorsun? Yok öyle giyinmiyor beyefendi. Yani bunu söyleyen bilgisi de diyelim ki yok ama sofi yaşamayı kendine tercih etmiş bir kardeşimiz şalvarı giyip şeyle söylese biraz daha manalı bulacağım yani. Ama <laughs> yani hem yaşam tarzı hem giyimi tarzıyla oralarda buralarda uçan adam o konuya da katılmıyorum canım diye böyle yorum yapıyor. Hakikaten böyle şey oluyorum. Hastalık geçirme <laughs> derecesine geliyorum. Senin için söylemiyorum kardeşim, yanlış anlama. Senin sorundan çıkıp milletin bazı unsurlarına da bir şey anlatmak istiyorum. Ama şey böyle, o yüzden bak bugün bu alfabe kurulu o yüzden kuruldu. O teknik eksiklikler dolayısıyla. Ve orası dediğin gibi çok önemli.
Hatta şöyle diyeceğim. Türk Devleti'nin işte ta Genç Osman'dan bu yana bu harf devrimi meselesini yapmak isteme sebebi birilerinin de bunu ya eksik yaptırmak ya da yapılanı geri çevirmek. Türk coğrafyasında, Türk devletleri coğrafyasında olduğu gibi. Sebebi bizim kök alfabeye dönmemizi istememeleri. Yani dünyanın kök alfabeye dönmesini istememeleri. Dünya kök alfabeye dönmeye başladığı zaman bütün o ontolojik, bütün o anlamsal sonuçlar değişecek. Kelimeler değişecek. Oradan anlayabildiğimiz o köklerden gittiğimiz yoldan öyle fazla farklı şeyleri anlayacağız ki. Yani bizim bir abimiz hep şeyi örnek verir. İşte han, hanım, şimdi bunların hep anlamları yan yana geldiğinde neleri temsil ettiği o külliyatları çözmeye başlayacağız. Bir tarafı. Bir tarafı frekanslar üzerinden ilmi doğru yapmaya başlayacağız. Harfler üzerinden. Ondan sonra bunun için buna dönmemizi istemiyorlar. Türk Devletler Birliği de bir araya gelir gelmez neredeyse ilk iş olarak alfabe kurulunu kurdu. Alfabeyi net, belki benim tahminim 33-34 harf ama bütün dünyanın öğreneceği, dünya öğrendiği andan itibaren tarihi bile farklı çözmeye başlayacak. İnsanlar görecek ki Adem, Adam, Atam. İnsanlar görecek ki Kaşgarlı Mahmut boşuna yazmamış. Yazdığı kitap da bir yerde bulunamıyor. Baskısı bile birinin eline geçtiğinde niye ölüyor? İnsanlar anlayacak o zaman. Bakın çok anlatıldığından bambaşka konu yani harf konusu. Atatürk'ün güneş dil teorisi çalışmaları. Boşuna yapmıyor. 20 yaşında inanılmaz ilim kapsayan şiirler yazan bu adam. Bilmem 6800 sayfa mı tam hatırlamıyorum. Yakutça sözlüğü altını çizerek okumuş ya. Bu adam bunları boşuna yapmamış. Efendimizin izinden gittiği için yapmış. Üzüm yerken ne güzel üzümmüş dediğinde ya Muhammed niye başka dil konuşuyorsun? Ne dili o? Dediklerinde Türkçe konuşuyor bu arada. O cennette konuşulan dil diyen Efendimizin izinden gittiği için yapmış. Ben belki çok ezberleri bozuyorum ama bu benden kaynaklanmıyor arkadaşlar. 200 yıldır bize ne yalansa onu öğrettiler. Bunu ben kendimde bile iddialı buluyordum bu cümleyi. Atatürk'ün, Ali İzzetbegoviç'in, Erbakan Hoca'nın, İskender Pala'nın, bugün Türkiye'nin kültürünün başında olan insanın da aynı cümleyi kurduğunu görünce rahatladım. Oh dedim ya. Çünkü bulgularım bana bunu söyletiyor. Ama söylerken bile tuhaf geliyor. Her şeyi yanlış öğrettiler. Ama inanın bakın, inanın bize her şeyi yanlış öğrettiler. O yüzden çok büyüklerimiz, isim vermeyeyim, diyorlar ki bazıları, ya biz niye her şeyi senden öğreniyoruz? Vallahi diyorum abi, kimine neyse, kimine hocam. Ben de anlamıyorum <laughs> diyorum bunu niye böyle oluyor. Hakikaten inanın bakın birisi oradan hocam biraz abarttınız demiş. Mesela bakın şimdi ben bildiğim bilgileri anlatıyorum ama beyefendi ya da hanımefendi abarttığımı nereden bilmiş mesela?
Değil mi? Ne ilginç değil mi? Ama abartmış. Ona öyle gelmiş şu anda. Heh, işte ben de onu diyorum. Bana da öyle geliyordu. Ama sonra o büyüklerden de okuyunca öyle gelmediğini gördüm. İskender Pala yazıyor kitabında. Diyor ki Batı her şeyi bilerek insanlığa yalan öğretmiştir. Atatürk diyor ki bir gaflet perdesi örttüler. Dur bakayım Haydemir. Nasıl yapmışlar peki bunu? Haydemir. Bak anlatayım sana onu nasıl yapmışlar. 3 milyon tane el yazması kitabı. İşte 1500'lere kadar yazılmış olan. Daha başka da yok. Matbaa yok ya o zaman. 3 milyon kitap acayip bir şey. Yok edersen ne olur? Gaflet perdesini örtersin. Geçmiş yok olur. O yüzden ezber bozan oradan geliyor. Sadece siyasetle ilgili değil, tarihle ilgili değil. Psikolojiyle ilgili. Yıllardır, kaç? 37 senedir bunu inceliyorum. 37 senedir.